Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi takım çarpışması dereceliyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir tane video çektim de yarıda kaldı, o yüzden sildim o videoyu. Hemen yeni bir tane videoya başladık arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 4 kişiyiz. Şimdi kombini güzel. Bak tavşan kapalı. Hayatın kötü bence. O kadar da iyi değil. Benimki Viking kostümü. Arkadaşlar, ben takım çarpışması dereceli oynadığım için burada 60 tane sihirli küp parçası veriyor. Oy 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 oy. Tamam Rıza baba, tamam. Yahu yavaş ya, yavaş. Bu kadar sert olmaya gerek var mıydı Rıza baba ya? Rıza baba ya. Bu kadar sert olmaya gerek var mıydı? Öldürmeyecektim ben seni aslında. Dost olacaktım. Düşünsenize tam düştüğümde ölüyormuşum. Bütün lootum gidiyormuş. Ulan ne komik olurdu ha. İlk ben girdim gene. Oha ya. Abi bu ne? Bu oyunun bug'ını hiç sevmiyorum. Bok gibi bak. Düşürdün, direkt öldür geri zekalı. Evet tamam. Bu oyunu almamız gerekiyor. Bu oyunu olursak bu maç bizde. Abi ya, M1887'si var. Alamazsınız, mümkün değil. Ben de ilk başta M1887 alacaktım da vazgeçtim. Abi Scar'la mı alacaksın adamı? Adamın M1887'si var. He, bunun da var, tamam tamam tamam, güzel. Salla bombayı. Bir tane daha salla. Bir tane daha salla. Salla bombaları, salla. Nereden vuruyorsun ya? Seni vuracağın yere edeyim ben ya. Hala bunlar hala iki kişi mi? Benim ölüm. Bunlar hala iki kişi mi ya? İki kişiyse sıkıntı. Değil mi? O. Yes. Tamam abi. Onun yakın mesafesini al. Yakın mesafesini al. Abi benim mikrofon açık değil ki. Ben nasıl, niye konuşuyorsam.
Abi ya. Bu turu almanız lazım. Abi al. Adamı alırsın ya. Uzaktan sıksana direkt. Geri zekalı ya. Oynamayı bilmiyor. Çıkıp sıçacağına böyle adam. Bile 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 bile. Gerizekalı alan sana geriliyor. Onu şu an gerilmiyor. Mal ya. Bu ne mal mı ya? Abi oyun döndü. Lan oyunun nevri döndü. Hadi bakayım lan. Gerizekalı mermini niye boş harcıyorsun? Alacağız ya bu turu alacağız. Onların almasının mümkünatı yok. Bakın eğer bak şu an öyle ciddi konuştum ki. Eğer alamazsak var ya ben bunları söverim büyük bir ihtimal. Ama öyle sövmekle de bırakmam. Öyle söverim ki. Oha ama ya. Oha ama ya. Ama senin var ya. Ama harbi senin ananı. Al lan onu. Geri zekalı ya, al lan. Bu malın önde gideni mal. Geri zekalı ya, öldü ya. Mal ya mal. Harbi mal. Bu ne yapıyor bu gerizekalı ne yapıyor? Gerizekalı ne yapıyor? Yes! Lan bak alamazsam var ya.
Ananın avradını. Bu ne ya? Yapacağın işi... Yapacağın işi edeyim ben senin ya. Yapacağın işi edeyim. Tövbe ya Rabbil Alemin ya. Tövbe tövbe ya tövbe. Üf, ateş falan gelse de en azından. Veya bizim Muhammed falan. Başlayacağım ama ya. Bir dakika ya. Ya bir dakika, karakterlere gir, değiştirme. Yok lan, değiştir demiyorum. 5000 ya, 5000 gerek yok. Burada kaç? Hadi arkadaşlar gelin biraz size kombin yapalım. Kombin yapalım derken birisi çağırdı. Allah belanı versin, yürü git. Ya yürü git. Ama neyse bu kalsın da. İşte Viking üstü kalsın. Alta ne alsak ya? Kötü duruyor ya, değil mi? Bütün her şey kötü duruyor ama. Tamam bu güzel. Ayakkabıya da ne alsak? Bunu mu alsak? Yok. Bunu alalım, bunu aynen. Daha iyidir. Bakalım kaç dakika olmuş. Kaç dakika? Kaç dakika? Kaç dakika? Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar değil tabii ki. Troll XD time. Bam. 16. Abi benim en sevdiğim set bu set ya. En sevdiğim karakter de bu.
Is the name of my game.
Bu güzel.
Spray painting.
Yatırırsam Free Fire'a para yatır. Bayağı güzel çanta desenleri varmış lan. O bizimler takımında bu vardı galiba. Aa ne var ha? Yürü git.
İsmail, ben seninle geleceğim. Başlasın ya. Başlatın. Yolla abi.
Dur, şimdi bir arkadaş var, gelsin.
Abi başlatmıyorsunuz, bana ne be. Ben kendim oynarım daha iyi. Bu maç son maç arkadaşlar. Bu maçtan sonra... Abi bu ne ya? Hep düşüyorum ya. Arkadaşlar ben burayı ya elmasa çıkarırım ya da platine bırakırım sonra. Ama büyük ihtimal platinde salarım bu oyunu ben. Gümüş verim. Onlar da bakın gümüş var. Alırız lan. Hepimiz altınız oğlum. İki tane sihirli küp var burada. Bende zaten yumruk var. Hıyya. Gel bakayım, gel. Gel. Ama abi ya tam vuruyordum ya. Deki ak ak cem ruhumuz hep yine fişek. Çocuk ezer seni ona. Oha abi tam 185 vurdum, oyun bitti ya. 385 vurdum adamı, oyun bitti ya şansa. Tövbe yarabbim. Ben ikinci tur Deagle oynayacağım. Rıza baba. Lan sen de mi Deagle oynuyorsun? Oğlum ben Deagle'da proyum ya. Sen git. Gerizekalı ne yapıyorsun? Basacağım mı? Deagle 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 Deagle.
Hadi lan, neredesiniz? Hepsi bastı mı lan? Çüş. Ne ara bastınız oğlum? Lan! Lan bir bırakaydınız da kill alaydım. Allah belanızı versin, bir bırakaydınız da kill alaydım. Ay ben şu maskeyi çok istiyordum da alamadım ya. Kanalıma abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim buradan. Biyah. Çuva. Bizimkiler pro yalnız.
First blood.
Hamza kardeşim bize de biraz kill sal. Hamza olmuyor böyle kardeşim. O kill benim hakkım, hiç killim yok. Ay ben saldım ya şu malı. Uf arkaladı ya. Ulan var ya, ben de olsaydım ben de arkalardım ama. Bizim bu pro. Oo, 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 uy, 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 uy. Adamların içinden geçti be. Abi bu adam tek olsa bile alır bunları.
%100 birisi buradan basacak oğlum, ben eminim. Kardeş bizde prim yok. Gel buraya. Lan yürü git. Flas. Artık aboneliği bırakacağım herkesten. Tek MK Bero'yu. Arkadan mı sıktı o? Aynen arkadan sıkmış. Abi sen ne yapıyorsun ya? Gözünü sevdiğim. Ama arkalıyor ya. Abi bir kere arkalamasanız olmuyor değil mi ya? Arkacı pislikler. Uzak mesafe olarak Deagle alacağım. Bizde niye herkes pompalı? Pompalayacağız onları beyler, pompalayacağız.
First blood.
Beyler ölmeyin ya. Bu turu almamız lazım. Diğer turu da almamız lazım ya. Hayır abi. Ölmeyin işte.
Bizim hayatım öldü, Allah belanı versin. Aa, birisi yukarıda. Sen bize geleceksin ki. Bana geleceksin. Her türlü bana geleceksin. Her türlü. Her türlü. Lan ne oluyor? Kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Sesim gitti. <laughs> Arkadaşlar bu arada MK Bera'ya da abone olmayı unutmayın.